Sen gideli sevdam. Sen gideli çok şey değişti sevdam. Sanma ki her şeyi bıraktığın gibi kaldı. Akıp giden zamana karşı koruyamadım sevgini. Sen gideli sevdam, yaralarım değişti. Kolay olmadı sevdam seni içimden atması. Ne kadar uzağa atsam yine içime düştün. Bazen bir bardak suyla geçiştirdin. Bazen bir lokma ekmekle yuttum boğazımdan. Alıştım sandım sensizliğe. Sonra anladım ki alışmamışım. Her acıyı bilirim derdim ya oysa. Birçok acıyla tanışmamışım. Elimi yüzümü kaç defa yıkadım ama olmadı sevda. Varlığın gitmedi gönlümden. O zaman anladım. Daha önce senin gibi sevdaya bulaşmamışım. Zamanla unuttum sandım oysa alışmışım. Hep aklımdaydın ama yanımda yoktun. Hep yokluğunu hissettim, yine yoktun. Öyle yaşamaya alışmışım sevda. Artık hayatımda olamayacağın kadar yoktun. Başkaları dolduracaktı kalbimi, ben yoktum. Gir dedim kalbime, girmekten korktum. Kal dedim, dolduramamaktan korktum. Sev desem sevecekti. Buna da benim cesaretim yoktu.
Sen gideli sevdam. Sen gideli sevdam. Sen gideli sevdam.